Selamlar, ben Batu Frank. Bugün sizle beraber yeni gelen L G B T plus yasası üzerine konuşmak istiyorum. Yani biraz hani söylerken düşünüyorum gerçekten, yani hani tekrar politika ile ilgili bir şey koymak, içerik çıkartmak çok riskli bir durumda. Hani ki bunu da yapmayacağıma dair söz vermiştim ama tutamadım kendimi. Kendimi tutamadım. Beni affedin yani. Bu sebepten dolayı bunu olabildiğince sakin sakin anlatmak istiyorum. Öncelikle görüşüm belli yani hani kimse kimsenin hayatına karışamaz. Ama belli başlı çerçeveler içinde karışamaz. Yani şimdi hükümetin kanun teklifi olarak verdiği yeni onaylıyor muyum? Kısmen evet. Yani e, bu beni A K P'li yapar mı? Yani yaparsa da okeyim ya. Bu konuda bir sıkıntım yok yani. Şimdi öncelikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Herkesin kendi tercihi bu. Yani hani bunu kabullenmekte fayda var. Biri tava sever, biri damacana sever, biri erkek sever, biri kadın sever. Biri işte ne bileyim erkeksi bayanın labunya annesini sever. Ne, ne bileyim yani. Hani love is love konseptinin tamamını doğru bulmuyorum. Çünkü her, yanlışlıkla hani pedofilleri de onaylamış oluruz. Ama belli başlı çerçeveler, tabii ki pedofiliye karşıyım. Ama belli başlı çerçevelerde insanların birbirini sevme şekillerini onların tercihi deyip kenara bırakmak lazım. Ama var olan şu anki hükümetle aynı tarafta durmamın sebebi aslında şu. Gerçekten bunu özendirici bir durum olması. Bunda ben bir yaptırım olması taraftarıyım. Çünkü abi gerçekten yani hani büyüyen yeni bir nesil var ve büyüyen bir yeni nesili abi durmadan Netflix'teki içeriklerle ve diğer platformlardaki içeriklerle zaten zehirliyorlar. Yani en büyük, en tehlikeli konseptlerden bir tanesi bu. Zaten bu çocuklar zehirleniyor. Kafalarına, beyinlerine bu fikir hani tohum olarak aşılanıyor. Bunları yetiş yeşertip yeşertmemek onların elinde oluyormuş gibi gözükse de ki aslında hani ebeveynler olarak bizim bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, yani hükümetin getirmiş olduğu bu yasa tasarısını onaylıyor muyum? Kısmen. Ama hani yarın öbür gün şuna dönüşmesinden korkuyorum sadece. Biri küpe taktığı için abi sen kırık bir hareket yapıyorsun, labunya mısın, gel buraya gibi bir yakalanma durumu olacak mı? Yani hani bu soruların sorulması lazım. Yani hani isteyen istediği şekilde bir kenarda yaşayıp ve kimseye özendirici davranışlara girmediğinde herkes birbirini rahat bırakacak mı bu yasa geldiğinde? Yani bu önemli. Eğer biz birbirimize hala zulmedip birbirimizin özgürlük alanlarını işgal ediyorsak orada zaten problem başlıyor. Ama yine altını çizerek söylüyorum ki ben hükümetle ve AK Parti hükümetiyle aynı çizgideyim burada. Çünkü gerçekten özendirici davranışa bir müdahale edilmesi gerekiyor. Abi neden yani hani tamam olabilir, ben onu tercih etmiyor olabilirim. Ben onu sevmiyor olabilirim. Tüm bunlar tabii ki de batılı dertleri yani hani öncelikle yine altını çizeyim bu konuda. Bunlar tamamıyla batılı dertleri yani. Bugün Türkiye'de biz bunları konuşuyor olmamamız lazım. Bugün biz Türkiye'de işte nasıl drone yapıyoruz, nasıl daha iyi sistemler kuruyoruz ya, ya da yapay zekayı nasıl geliştiriyoruz konuşmak varken hala aynı konularda yuvarlanıp devam ediyoruz abi. Yani hani ya bu çıkmazdan kendimizi bu Orta Doğu cehenneminden çıkartabilmenin tek yolu gerçekten kendime ve üretime vermek. Bak gerçekten yani hani bizi çıkartacak konu bu. Yani yok kimin kimle ne yaptığı, yok damacanayı mı seviyor, tavayı mı seviyor, yok ağacı mı seviyor. Ya abi artık bizim bunları atlayıp yani gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği muasır medeniyetler seviyesine çıkmış olmamız lazım. Biz hala geriye dönük kim kimle ne yaptı, kim kimle ne yapıyor. Yani bu, yani bunları konuşuyor olmamamız lazım. Yani gerçekten ben bu konuda hükümeti destekliyorum. Bu yasanın tasarısının gelmesinden tek korkum şudur ki yarın öbür gün ahlaksızlaşma adı altında bu yasanın da yozlaşabileceği. Benim tek korkum o. Yani yarın öbür gün birisi küpe takıyor diye, birisi saçını boyadı diye bu yasa tasarısı altında içeri alınıp alınmayacakları soru işareti. Ama onun dışında bu yasa gerçekten tutup televizyonda L G B T özendirici hareketleri yasaklayacaksa okey abi, ben de arkasındayım. Yani çünkü genç beyinlerin artık hani belli başlı şeylere yöneltilmesi lazım. Ya çok basit ya, platformdaki yayınlara bir bakın. Yani üç beş saniyeyle bilinçaltı, bilinçaltına gömülen yapılar var. Neden abi? Yani ben onu televizyonda hikaye akışının içerisinde pat diye ara sahne olarak görmek zorunda mıyım ya? Yani hani ben, ben bu platforma para veriyorum arkadaşlar ya. Hani beni faşist olarak değerlendirmeyin. Yani hani benim bir sürü eşcinsel de olan arkadaşım var. Ve görüşlerine saygı duyuyorum. Onları öyle kabul ediyorum. Ama abi ben para verdiğim platformda bunu görmek istemiyorum ya. Eğer gerçekten bu yasa tasarısı bunu sağlayacaksa bak gerçekten ben hani bu yasa tasarının arka, yasa tasarısının arkasındayım. Yani hani tamam, yasak getirilmesi, belli başlı şeylere yasak getirilmesi konusunda evet, yasak konsepti daha çok özendirici bir konsept. Bunun ben de farkındayım. Ama burada gerçekleştirmek istedikleri şey şu. Yani alenen teşvik etmeyin diyor. Yani bak maddeyi okuyorum. Doğuştan gelen biyolojik cinsiyet ve genel ahlaka aykırı tutum işte bulunmayı alenen teşvik eden, öven veya özendiren kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Abi yaptırım gücü. Yani gerçekten sen şimdi bak hapis cezasına da okey, okey. Bunun paraya dönüştürülmemesi lazım. Yarın öbür gün burada kişilerden ziyade platformlarda dahil olmayacaksa zaten bu yasanın bir amacı yok. Hani kişi kalkıp sokağın ortasında buna özendirecek hareket yapıp herkese hani problem çıkartıyorsa, bütün toplum bireylerine problem çıkartıyorsa abi yasayı uygulayın. Yani eminim kendi içlerinde de buna çok okeyler. Yani gerçekten yani bilmiyorum abi ya, çok böyle ince buzla bir konu bu. Hani bu sebepten dolayı çok da hani irdelemek istemiyorum çünkü herkesin kendi derdi. Söylediğim gibi bu bir batılı derdi aslında. Batılı konseptleri. Yani biz hala bunu kabullenip aşamadık abi. Öyle abi. Bırak. Bu adam vergi ödüyor mu? Ödesin abi. Bu adam işte ne bileyim ülkeye katkı sağlıyor mu? Sağlasın abi. Hiç sıkıntı değil. Ama kalkıp özendirmesin ya. Anladın mı? Ben de bundayım yani. Hani ben televizyonda, ben sokakta yani yani bu, bunu ben bilmek istemiyorum abi. Bir, görmek istemiyorum ya. Bu kadar basit yani. Simple. Yani hani eminim onlar da benim böyle Türk örf adetlerine dayalı aile yapımı görmek istemiyor olabilirler. Saygım var. Ama yani hani ben kalkıp <laughs> Trad wife, trad life is hani kalkıp size bunu özendirmiyorum yani. Varsa var, beni ilgilendiriyor yani. Aynı şekilde varsa var, onu ilgilendiriyor. Hani konsept kişinin özendirici davranışlarda bulunmaması. Yine böyle ufak bir rage geçirdim, beni affedin. Yani hani bunu ilk gördüğümde önce aa evet hani evet toplama kampına götürecekler bunları falan filan diye düşündüm. Sonra okuyunca anladım ki yok, hayır abi, öyle öyle bir şey yok yani. Ama dediğim gibi yani hani burada sadece kişiden ziyade kurumlara da bir iş düştüğünü düşünüyorum. Ben kalkıp hani otomatikman hani işte platformdaki dizi platformlarının da aynı şekilde hani bir şey altında cezala, ceza konusunda tutumlarının olunması taraftarıyım. Öyle kişi bazlı değil de gerçekten kurumlara da ceza verebilecek konumda olması lazım. Yani hapis cezası örnek yaptığı zaman kuruma abi biz genel yayın müdürünü falan filan tutuklayalım ya. Yani şey olmaz yani, mantıklı olmaz aksi takdirde. Adam yapacak, biz kanalız abi bize bir şey olmaz mı diyecekler ya da platformuz bize bir şey olmaz mı diyecekler. Hayır abi. Gerçekten bunun doğru düzgün uygulanması taraftarıyım. Parantez açıyorum yine. Bunun uygulanırken yozlaşmaya uğraya şey olması taraftarı değilim. Hani farklı amaçlarla kullanılması taraftarı değilim. Ona ben de karşıyım. Ama umarım hani doğru şekilde doğru izlenimlerle beraber hani bunu uygulayacaklarını düşünüyorum. Biraz poli- polyanacılık gibi oldu benim inancım ama şu an bu duruma karşı. Umarım yani hani Türkiye'de bazı şeyler değişiyor, iyi yönde değişmeye başladı yani. Hani bunu öyle gözlemlemek gerektiğini düşünüyorum. Ben dolayı hani yasayı gerçekten hani ben de destekliyorum abi. Bu kolay kolay söyleyebileceğim bir şey değil bu dünyada. Hani hükümetin getirdiği bu yasaya destek veriyorum. Yani ama hala bir korkum var. Bunun şey olabileceği. Bu konuyu üç defa falan tekrar ettim. Yani hoş olmadı yayın akışı, içerik akışı için ama yani en azından düşünce özünü aktarmış oldum. Hani teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bu konulara değinmek gibi bir amacım yoktu ama böyle çok içerik olarak bunu üretme taraftarı oldum. Hani beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Saygılar, iyi günler, hadi bay.